Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle beraber Redmi Note serisinin en yeni üyelerinden ve Note 12 serisinin de en güçlü modellerinden olan Note 12 Pro Plus'ın ön değerlendirmesini yapacağız ve hem Avrupa hem de ülkemizdeki fiyatını hesaplayıp gerçekten bu fiyatları almaya değer mi değmez mi bunun hakkında konuşacağız. Note 12 serisinin global lansmanı yapılmadı. Yani ülkemizde ve Avrupa'da şu an için satışı yok. Ama baktığım zaman tahminimce yaklaşık 2 ay içerisinde hem ülkemizde hem de Avrupa'da stoklara girecek. Şu an için sadece Çin'de satışta. Note 12 Pro, Note 12 Pro Plus ülkemize geldiğinde de detaylı incelemeleri kanalda yayında olacak. Birlikte kamera testlerine, oyun performansına hepsine yakından bakacağız. O videoları da kaçırmamak için alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Tasarım yönünde Note 12 Pro'ya baktığımız zaman gerçekten oldukça şık bir tasarımın bizleri karşıladığını söyleyebilirim. Burada hem kamera paketi olarak hem de dışarıdan baktığımızda sanki bir orta segment değil de amiral gemisi seviyesinde bir telefon gibi hissettiriyor. Hem arka kapağımız hem de çerçevelerimizde en üst düzey malzeme yapılarını görebiliyoruz. Arka kapağımız cam, çerçevelerde ilk kez bir Redmi Note serisi cihazda alüminyum kasayı görebiliyoruz. Bunun haricinde 3.5 mm kulaklık jackı ve stereo hoparlör sistemi de cihazımızda bulunuyor. Bunun haricinde Note 12 Pro Plus biraz ağır ve biraz da kalın bir telefon. 8.9 mm'lik kalınlık ve 208 gramlık bir ağırlığa sahip. Renk seçenekleri tarafında da özellikle beyaz ve mavi rengin cihaza oldukça yakıştığını söyleyebilirim. Mavi renk biraz daha farklı bir hava katıyor. Ekran tarafında da OLED tabanlı 6.67 inçlik Full HD Plus çözünürlüğünde 120 Hz tazeleme hızına sahip HDR10 Plus, Dolby Vision gibi en üst düzey teknolojilerle donatılmış muazzam bir ekran bizleri karşılıyor. Ekran konusunda 900 nit maksimum parlaklığıyla da bir amiral gemisi cihazı çok da aratmayacaktır. Yonga seti kısmında MediaTek Dimensity 1080'i görüyoruz. Bu işlemcimize 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı eşlik ediyor. Bunun haricinde 12 GB'lık RAM seçeneğinin olduğunu da söyleyeyim. Bence 8 GB RAM de fazlasıyla yeterli. Bu işlemcimiz Antutu'da 400 binin üstünde puan almayı başarıyor. Orta segment bir telefona göre ideal bir sonuç diyebilirim. Bu cihazın en önemli yanı kesinlikle kamerası. Kamera tarafında ana kamera noktasında oldukça iddialı olduğunu belirteyim. Xiaomi burada 200 megapiksel gibi oldukça devasa bir sensöre yer vermiş ve bu sensörümüz OIS desteğiyle beraber de geliyor. Samsung üretimi olan bu sensör f1.65 diyafram açıklığına sahip. Video konusunda da 4K'da 30 FPS, Full HD'de de 60 FPS çekimler yapabiliyoruz. Yardımcı kameralar biraz daha alt seviyede. 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameralara yer verilmiş. Bunun dışında ön tarafa baktığımız zaman da 16 megapiksellik bir ön kamerayı görebiliyoruz. Bu kamerada Full HD 60 FPS çekimler yapabiliyor. Note 12 Pro Plus batarya tarafında 5000 mAh'lik bataryayı ve 120 Watt'lık hızlı şarj desteğini bizlere sunabiliyor. Gerçekten batarya konusunda da bizi üzmeyecek bir telefon diyebilirim. Android 12 ve MIUI 13 ile gelen Note 12 Pro Plus 3 yıl boyunca da güncelleme almaya devam edecek. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, 5G desteği gibi en son teknolojileri görebilirken IP53 sertifikasıyla olası su sıçramalarına karşı da korunuyor. Şimdi fiyatlara gelirsek Redmi Note 12 Pro Plus'ın 8 GB RAM 256 GB'lık versiyonu 304 dolar olacak. Baktığım zaman 12 GB'lık versiyonunun da 331 dolar olacağını söyleyeyim. Avrupa'da başlangıç fiyatı olarak 350 euro, ülkemizde ise 11.500 TL'lik bir fiyat bekliyorum. Açıkçası bu fiyatlarıyla baktığım zaman kamera, tasarım, batarya ve ekran yönünde bu fiyatlarını kesinlikle hak ediyor. Ama performans noktasında 11.000 TL veya 350 euro bandında halen biraz geride kaldığını söyleyebilirim. Dimensity 1080 kötü bir işlemci değil. Ancak bu fiyat bantlarında biraz daha yüksek seviyede olan işlemcileri görebiliyoruz. Snapdragon 778G, hatta Dimensity 8100 gibi çok ciddi rakipleri bulunuyor. Note 12 Pro Plus performans yönünde yüksek beklentileri olanlara, yani oyunculara hitap eden bir telefon değil. Daha çok günlük kullanım ve kamera odaklı olduğunu söyleyeyim. İlk izlenim açısından Note 12 Pro Plus'ı başarılı buldum diyebilirim. Son olarak sizce bu fiyatları almaya değer mi? Yorumlarda buluşalım. Ayrıca Pro Plus'ın bir alt versiyonu olan Note 12 Pro'nun da ön bakış videosunu yapmıştık. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Bana destek vermek, gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.